Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gümüş parçacık nasıl kazanılır, nasıl kasılır, nasıl biriktirilir, ne işe yarar bundan bahsetmek istiyorum. Artık AG kasma, kırmızı kristal kasma, Royal Pass görev kartı kasma taktikleri gibi gümüş parçacık kasma taktikleri de paylaşacağım izleyicilerimin isteği üzerine. Bildiğiniz üzere X-Suite çarklarında hem UC ile hem de gümüş parçacık ile açma hakkımız var. 5 adet gümüş parçacık ile açılım hakkımız var. Toplamda 5 açılım için bizim 1500 gümüş parçacığa ihtiyacımız var. Ayrıyetten gümüş parçacık dükkanı var. Gümüş parçacık dükkanından da eşyalar almak mümkün. Bakın bu şekilde gümüş parçacık dükkanı yer alıyor. Buradan kıyafet, silah deseni, işte bomba, sis deseni, işte eşyalar alabilirsiniz. Buradan dükkanı inceleyebilirsiniz. Bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya etkinlikler ve özellikler değişiklik göstermektedir. Şimdi gümüş parçacık kazanabileceğimiz etkinliklerimize bir göz atalım. Haftalık giriş kısmından 3. gün giriş yaptığımızda 3 gümüş parçacık kazanıyoruz. Oyuna yeni yoldaş çarkı eklendi. Yoldaş çarkına özel yoldaş jetonu yer alıyor. Yoldaş jetonuyla buradan gümüş parçacık alabilirsiniz. Yoldaş maması varken gümüş parçacığı kimsenin alacağını düşünmüyorum ama yine de önermek istedim. Çarktan kazanıyorsunuz. Ayrıyetten açtığınız çark sayısına göre buradan da kazanıyorsunuz bu yoldaş jetonlarını. Bu etkinlikten de gümüş parçacık kazanmak mümkün. Treasure etkinliğinden de gümüş parçacık kazanmak mümkün. Genelde zaten açılım yaptığımızda böyle şeyleri veriyor. Sonrasında iyi şeyleri çıkartıyor oyun. Diğer Treasure kısmında da yer alıyor gümüş parçacık. Ödüller al kısmından taçsız BP'ye tıklıyoruz. Bu taçlı üyeliğe özel dükkan. Burası normal dükkan. Normal dükkandan 200 BP vererek gümüş parçacık alabiliriz. Günlük sınırı 25, gece 3'te hakkımız yenileniyor. Fazla eşyaları envanterinizden parçalayarak gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Bu kısma geliyorsunuz, oka tıklıyorsunuz. Burada yapboz parçası var, buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada parçalı kısmı var. Kuşanılmış olanlar da dahil olmak üzere her öğe tipinden bir adet saklanır diyor. Mesela benim de bu gözlükten 2 tane varmış. Parçaladığımda 15 gümüş parçacık kazanıyormuşum. Buradan parçala butonuna basarak parçalayabilirim. İsterseniz de tümüne seç diyerek bütün eşyaları seçerek parçalayabilirsiniz. Ben bütün eşyaları parçaladığımda 10.784 gümüş parçacık kazanıyormuşum. Üşeniyorum. Şimdi beğendiğim eşyalar da var. O beğendiğim eşyaları parçalamak istemiyorum. Onun için tek tek eşya seçmem gerekiyor. Parçalamaya üşeniyorum. İhtiyaç olduğunda parçalarım. Süreli öğeleri parçaladığınızda BP kazanıyorsunuz. Dolaylı yoldan gümüş alabiliyorsunuz hani BP ile de zaten. Her sandıkta gümüş parçacık bulunuyor. Bakın her sandığın aşağısına indiğinizde gümüş parçacığı görebilirsiniz. Bütün sandıkları açarak da gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Premium sandık. Bakın şimdi Uğurlu PUBG sandığı, Nebula Avcısı sandığı, PMGC sandığı, Uğurlu PUBG sandığı. Bütün sandıklarda bolca gümüş bulunuyor. Klasik sandık.
Malzeme sandığında bile yer alıyor. Askeri sandıkta da var. Yani bütün sandıkları açarak gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Zaten birden fazla eşyayı da parçalayarak gümüş parçacık kazanabiliyorsunuz. Eğer eşya süreliyse de parçalayıp BP kazanıyorsunuz. Klan kısmında toplam tamamlanan kısmı var. Bu toplam tamamlanan kısmından da gümüş parçacık kazanmak mümkün. Bazı başarım görevlerinden de gümüş parçacık kazanmak mümkün. Bir de başarım ödülleri ilerlemesi kısmı var. Buradan da ilerleme sağlayarak gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Sezon kısmı var. Sezon dükkanından da gümüş parçacık alabilirsiniz. Her sezon hakkınız yenileniyor. PES sezonu değil, Cycle sezonunda yenileniyor hakkınız. Burada bir sezon jetonuna 2 gümüş parçacık alıyorsunuz. Şu an 100 sezon jetonuna 200 gümüş parçacık aldım. Bakın şu an 1000 bölü 500 gözüküyor. 1000 bölü 1000 olduğunda hakkım bitiyor. Her PES sezonu değil, her cycle sezonu hakkınız yenileniyor. Yeni cycle sezonu ne zaman geliyor ve ödülleri neler? Kanalımda paylaştığım videoyu kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Daily Special Bundle etkinliği. Daily Special Bundle etkinliğinden de paket satın alımı yaparak UC, Premium sandık kupon parçacığı ve gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Ayrıyetten buradan 5 paket satın aldığınızda günlük buradan da gümüş elde ediyorsunuz. Büyük ödülü kazandıktan sonra günde 5 ila 20 gümüş arasında gümüş elde ediyor. 5 defa paket satın aldığımızda buradan rastgele bir ödül kazanıyoruz. Sonrasında ödülümüzü aldıktan sonra günlük buradan giriş yaparak gümüş kazanabiliyoruz. Yükselen Yıldızlar etkinliğinde afişte gümüş parçacık gözüküyor ama ben yani kaç zamandır açılım yapıyorum, gümüş parçacık çıkartamadım. Yani bu etkinlikte gümüş parçacık var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Sadece afişte yer alıyor. Royal Pass seviye ödüllerinden de gümüş parçacık kazanabilirsiniz. Bakın burada seviye ödüllerinden de gümüş parçacık kazanmak mümkün. Gümüş parçacık kazanabileceğimiz etkinlikler şu an için bu şekilde. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.